Farklı Bakış kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir skor analizi anlatmak istiyorum sizlere. Yani dikkatimi çekti, bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. 2020 yılına ait. İşinize yarar diye umuyorum. En azından hani sistem kuponlarda veya o skoru gördüğünüzde canlı bahiste ona göre hareket edebilirsiniz. Şimdi hiç uzatmadan videonun içeriğine geçelim arkadaşlar. Tarih 30.06.2020. Şimdi bizim 12 oran skor taktiğini bilen arkadaşlar vardır. Birçok videomuz var. 12 oran skor taktiğini yine videoların içerisinde bulabilirsiniz. Şurada göstermek istiyorum sizlere 12 oran şifresi çözüldü isimli videom. Yine şurada 12 oran yine kazandırdı videoma da bakabilirsiniz. Ve maç skoru taktiğimiz vardı bizim. Onu da videolar içerisinde bulabilirsiniz. Şimdi bu arkadaşlar bu 12 oranda şuna kanaat getirdim. Birçok oranlar açılıyor, sürekli değişiyor. Bizim için en son güncel olan oran önemlidir. Bu sebepten gelecek olur isek Keçiörengücü Menemen Spor maçına bakalım. Burada şunu söylemek istiyorum. Bu taktik hani kimseye ben %100 demiyorum. Tamam belli bir yüzdesi olabilir. Bunu hesaplamadım ama %70-80 deneyebilirsiniz sistem kuponlarınızda veya oynamadan da deneyebilirsiniz. Bu söyleyeceklerim asla %100, %90 demiyorum. Sistem kuponlarınızı denemek için kullanabilirsiniz. Skor sever arkadaşlar için geçerlidir. Ayrıca arkadaşlar her videomda belirtiyorum. 18 yaşından küçükseniz iddiaya bulaşmayın. Yasa dışı bahise bulaşmayın. Kaybettirir. Normal iddaa dahi olsa bence oynamayın. Bu tavsiyeleri verdikten sonra videoya devam edelim. Şimdi Keçiörengücü Menemen Spor maçında arkadaşlar. Şurada skor, maç skoru diyor. Buraya geldiğimizde maç skoru ile ilgili şurada 3-1 dikkat ederseniz bizim 12 oran var arkadaşlar. Keçiörengücü galibiyetine 3-1 skora 12 oran vermiş. Ve dikkat ederseniz 2-1 skora da 6.75 vermiş. Burada maç skoruna baktığımızda Keçiörengücü'nün 2-1 skor ile galip geldiğini görüyoruz. Yani 3-1 olmamış. 12 oran gelecekken gelmemiş. Burada arkadaşlar 2-1 6.75'i gördüğünüz zaman, yani 3-1 12 oran 2-1 6.75'i gördüğünüz zaman 2-1 skoru deneyebilirsiniz. Veya en azından maç sonu 1 şeklinde kuponlarınızda yer verebilirsiniz. Bunun örneklemesini gösterecek olur isek neden %100 geliyor demiyorum arkadaşlar. Mesela şu Adana Altınordu maçını göstereyim ben sizlere. Burada yine 3-1 skor Altınordu galibiyetine 12 oran verilmiş ve 2-1 skor 6.75 vermiş. Ancak burada Altınordu maçı kazanamamış. Yani %100'lük bir istatistik değil. Lakin 7. ayın 5'ine gelecek olur isek, şuradan Temmuz 7'sine gelecek olur isek, sayfa açılırsa hemen sizlere göstereceğim. Şurada videoyu durdurayım, sayfa açılsın, devam edelim. Evet, tekrardan 7. ayın 5'i 2020 tarihi açıldı. Burada ise arkadaşlar Napoli Roma maçına bakacağız. Napoli Roma maçında yalnız şöyle bir şey var. Burada bir yanıltma yapmışlar. 3-1 skor ile 3-0 skor yer değiştirmiş. Burada 3-0'ın 3-1'de olması gerekiyordu. Yine 2-1 6.75, bu da iddaanın bir kurnazlığı. Burada sizin kafanızı karıştırmak ve yanıltmak adına yapılıyor. Ve eminim bilmediğimiz birçok bu skorlarda farklı taktikleri var. Araştırılması gerekiyor. Bizim bilmediğimiz, bizim sadece fark ettiğimiz şu: 3-1 skor 12 olacak ve 2-1 skor 6.75 olacak. Sadece burada iddaa bir yanıltma yapmış. 3-0 ve 3-1 skorların yeri değişiyor. Yani 3-1 skor 12 olması gerekiyordu. Şimdi bu maçla ilgili de görüşümüzü gösterdik. Napoli yine 2-1 galip gelmiş burada taraf bahsi. Ayrıca handikap 0 da belki denenebilir. Bu da bir farklı bir bakış açısı. Yine burada görebilirsek Sirius Örebro maçı var. Bunu da ben sizlere göstermek istiyorum. Burada yine 3-1 skor 12 oran arkadaşlar. Ve yine skor Sirius maçı 2-1 bitti. Bu maçı ben çok net hatırlıyorum. 2-1'in oranı 6.75'ti. Yani şurada Napoli maçındaki gibi 6.75'ti. Bunu maç başlar başlamaz Sirius maçını 7'ye çektiler. 2-1 galibiyetini. Yine 3-1 gelmedi. Yine 2-1 ev sahibi kazandı. Ve dikkat ediyorum arkadaşlar. Genelde 2'den 1 bitiyor. Siz de bunun farkına varırsınız. Çünkü Keçiören Gücü maçına bakarsanız açtığımda ayın kaçıydı? Bir saniye bakalım. 6. ayın 30'u açılırsa hemen orayı göstereyim. Yine Keçiören Gücü maçı burada da yine 2'den 1 şeklinde sonuçlanmış. Birçok örneklemesi var. Bunu sizler de araştırarak görebilirsiniz bazı maçlarda.
Hatta videoyu durdurayım, birkaç örnekleme daha yapalım. Bulduklarımı göstereyim. Yine bir tane şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Greuther Karlsruhe maçı var. Burada da şuna bakacak olursak yine 3-1 skor, 12 oran, 2-1, 7 oran açılmış. 6.75 olması gerekiyordu normalde. Ve yine Karlsruhe Greuther karşısında 2-1 galip gelmiş. Açılırsa hemen onu da göstereyim. Karlsruhe şurada. Yine handikap 0 maç 12 ve 2-1 skor gelmiş burada da arkadaşlar. Yine örneklemelere bakayım, ben devam edeceğim. Evet, yine arkadaşlar Vålerenga Viking maçını ben sizlere açmak istiyorum. Yine Vålerenga Viking maçı 6. ayın 27'sinde. 3-1 skor, 12 oran, 2-1, yine 6.75 olması gerekirken yine 7 olarak değiştirilmiş. Yine 2-1 skor, Vålerenga galibiyeti burada da var. Hemen şurada göstereyim sizlere Vålerenga. Yine handikap 0 ve maç sonu 1 yine gelmiş. Devam edelim arkadaşlar. Düne gidelim arkadaşlar, yani 7. ayın 9'una. Rio ve Portimonense maçı vardı. Burada da yine şurada 3-1 skor, Rio Ave'nin galibiyeti 12 oran ve 2-1 6.75 burada 2-1 skor 6.75 Rio Ave. Bakıyoruz Portimonense maçına. Rio Ave Portimonense maçı yine 2-1 skorla gelmiş. Bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Evet, mümkünse ben bunu bir de canlı olarak göstermek istiyorum. Şu an İngiltere Championship'te Huddersfield maçı var. Luton'la yapıyor. Burada arkadaşlar açıyorum. 3-1 skor, 12 oran, 2-1 Huddersfield galibiyeti 6.75. Ben burada yine 6.75'in galip geleceğini düşünüyorum. Yani maç sonu 1 bitecek. Handikap 0 bitme ihtimali çok çok yüksek. Ev sahibi 1.5 gol üst oynanabilir. Bunlar aklınızda olsun. Skor olarak mesela 2-1 6.75 denenebilir. Bunları aklınızda tutun. Şöyle başka maçlar var mı? Bir diğer videomda devam edeceğim arkadaşlar. Bununla ilgili taktikleri. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.